Kıymetli arkadaşlar, değerli İstanbullular, kıymetli arkadaşlar, değerli İstanbullular, bildiğiniz üzere bugün 12-13 itibariyle İstanbul'da birkaç tane deprem arka arkaya olmuş durumda. En yüksek değer ulaşan da 6.2 değeriyle oluşmuş durumda ve bununla ilgili Genel Sekreterimizin çağrısıyla bilim kurulumuzda toplandı. Sadece şunu ifade etmek istiyorum. Valilikle beraber koordineli şekilde çalışıyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekiplerinin tamamı sahada. Aynı zamanda İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız, Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız bizi arayıp herhangi bir yardıma, desteğe ihtiyacınız var mı diye bizimle iletişim kurdular. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Hali hazırda Büyükşehir'in imkanlarıyla beraber sahadayız. Halkımızın yanındayız, İstanbullu'nun yanındayız. Ne kadar İstanbul'un seçilmiş belediye başkanı böyle bir durumda görevinin başında olmasa da genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcılarımız, daire başkanlarımızla biz buradayız. İnşallah onun eksikliğini hissettirmeyeceğiz. Şimdi genel sekreterimize sözü bırakıyorum. Bildiğiniz üzere biraz önce de söylediğim gibi aynı zamanda bugün bilim kurulumuzu da toplayıp bir değerlendirme yapılması için onları toplantıya çağırdı.
Evet.
Genel sekreterimiz, buyurun Volkan Bey.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Kamuoyuna en son yapılan bilgilendirmeden sonra bazı rakamları paylaşmak isterim. Şu an itibariyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ne bağlı birimlerde 628 araç ve 1000 personelle itfaiye ekiplerimiz, 225 araç ve 891 personelle de zabıta ekiplerimiz sabaha kadar görevlerinin başında olacaklardır. Tüm İstanbul'u kapsayacak şekilde. Hiçbir hizmetimizde aksama yok. Kontroller devam ediyor. Ayrıca sahada 2000 kişilik destek personelimiz 150 araçla kumanya su dağıtımına devam etmekte. İstanbulluların, İstanbul'un gurur duyduğu İstanbul Senin uygulaması üzerinden toplanma yerlerimizi, Yeşil İstanbul'daki tuvaletlerimizi ve diğer hizmetlerimizi anlık görebilmeleri mümkündür. Cari bilgilere oradan ulaşmaları mümkündür. İSKİ'de, İGDAŞ'ta, metrolarımızda, İETT'de hiçbir aksama yoktur. Kontroller devam etmektedir. İdaremiz ve şirketlerimiz bünyesindeki teknik personel sahadadır. Bir kısmı da AFAD koordinasyonunda sahaya gitmek için beklemektedir, hasar tespiti için. Dolayısıyla onlar da ilgili önlemlerimiz alınmıştır. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı İstanbul Depremi Bilim Kurulu mevcut üyeleriyle depremin hemen akabinde toplantıya çağrılmış ve hocalarımız sağ olsun hemen intikal etmişlerdir.
Bu toplantı sonrasında bazı değerlendirmeler ve kamuoyuna da bazı açıklamalar yapmak hasıl olmuştur. İstanbul Depremi Bilim Kurulu adına Profesör Doktor Tarık Şengül hocamız bu bilim kurulunun aldığı ve kamuoyuna paylaşmak istediği bazı bilgileri sunmak isterler. Buyursunlar hocam.
Teşekkür ediyorum. Biz bilim kurulu olarak depremin hemen ardından burada toplandık ama tabii bir bölümümüz ancak bu zaman şeyi içinde buraya gelebildi. Bir ön değerlendirme yaptık. Daha sonra bilim kurulumuzun çok daha geniş bir katılımıyla daha detaylı değerlendirmelerin yapıldığı açıklamaları geniş kamuoyuyla paylaşacağız. Ama bu aşamada önemli gördüğümüz bazı temel değerlendirmeler, uyarılar ve bazı istekler var yetkililerden. Dolayısıyla bilim kurulu olarak biz bugün yaptığımız kısa değerlendirmeyi sizlerle ve geniş kamuoyuyla ve İstanbul halkı, İstanbul'da yaşayanlarla paylaşmak istiyoruz. Bir, bu aşamada panik ve kaygıya kapılmadan sadece yetkililerden ve yetkili çevrelerden gelen uyarıları dikkate alarak bilinçli davranmak vatandaşlarımız açısından son derece önemlidir. Sosyal medya ve benzeri mecralarda sorumsuzca yayılan spekülatif değerlendirmelere itibar edilmemelidir. 2. Yaşanan 6.2 büyüklüğündeki deprem ve artçıları İstanbul ve Marmara bölgesinin karşı karşıya olduğu deprem riskini ortadan kaldırmamıştır. Diğer yandan artçıların da bir süre daha devam edeceğinin bilinmesinde yarar vardır. 3. Deprem sonucu hasarlı hale gelen binalara girilmemesi ve yetkililerin bilgilendirilmesi önemlidir. 4. Depreme ilişkin yürütülen çalışmalarda bilim kurulu olarak merkezi ve yerel yönetimlerin tüm ilgili birimlerin eşgüdüm içinde çalışmasının son derece önemli olduğunu ve etkili sonuçlar alınabilmesinin ön koşulu olduğunu altını çizmeyi isteriz. Benzer biçimde üniversitelerin, ilgili sivil toplum kuruluşlarının ve meslek odalarının katkılarının da alınmasının önemli olduğunu düşünüyoruz. 5. Depremin yarattığı kaygıları en aza indirgemek ve spekülasyonun önüne geçmek üzere yetkililerin ve yetkili kurumların düzenli aralıklarla kamuoyunu bilgilendirmesinin de önemli olduğu kanaatindeyiz. Kamuoyunun bilgisine saygılarımızla sunarız. Bir kez daha altını çizmek isterim. Bu gelişmelerin hemen akabinde acil gördüğümüz bazı konuları dikkate getirmeyi amaçlayan bir açıklama. İstanbul depremi çok daha geniş değerlendirmelere ihtiyaç duyuyor. O acelecilik içinde değiliz ama Burada bilim kurulu üyelerimiz çok farklı alanlardan geliyorlar. Çok farklı bilim alanlarının temsilcileri. Her birinin tek tek değerlendirmesini alarak önümüzdeki günlerde daha detaylı bir açıklamayı geniş kamuoyuyla paylaşacağız. Saygılar sunuyoruz.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.